Evet, herkese merhabalar. Sevgiler, saygılar. Evet, şu anda portakal, taze portakal suyu içeceğiz inşallah. <coughs> Evet, sağlık, mutluluk diliyorum. Evet, ellerine sağlık. Evet, tabii ki de hazırların içinde katkılı maddeleri var tabii ki de. Ama bazen alıyoruz tabii, tercih ediyoruz. Hazırda bazen, her zaman. Evet. Kızım da rahatsız bu arada. Üşütmüş. Zor konuşuyor. Konuşamıyor daha doğrusu. Evet. Zor. Portakalı bile zor sıkıyor. Çok hasta. Bütün hastalarımıza Rabbim şifalar versin. Amin. Amin. Evet. Bir yandan da makarnamız pişiyor. Evet. Şöyle göstereyim. Evet. Kremalı makarna yapacağız inşallah. Evet. Kreması burada hazır. Makarnamız da burada pişiyor. Evet. Teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık diyorum. Evet kızımın. Gerçekten tabii ki de ev yapımı her şey çok farklı oluyor değil mi değerli gönül dostlarım? Çok farklı oluyor ev yapımı. Taze mesela yoğurt öğütüyoruz. Evde yapımı yoğurt. Farklı oluyor. Her şey. Ev yapımı mantı, ev yapımı erişte, ev yapımı tarhana. Her şey daha sağlıklı, daha güzel, daha lezzetli oluyor. Evet, Rabbim herkesin sofrasına bol bereket versin, nimet versin. Elin mi acı? Evet, eli acıdı herhalde. Yavaş yavaş, acele etme. Evet, bir yandan da ezanımız okunuyor. Oh, heh, tamam. Tamam, evet, tekrardan beraberiz. Evet. Portakal suyumuz. Evet. Hemen hemen az kaldı. İki tane. Şöyle iki tane kaldı. Onu da sıkacak herhalde kızım. Evet. Bu sıkmalık portakallar ayrı oluyor. Tabii. Bunlar ayrı sıkılmak. Sıkmalık portakallar ayrı. Yemelik portakallar ayrı.
Bunlar daha sulu oluyor tabii ki. Rabbimin işte yarattığı, evet, nimetler Rabbimin yarattığı. Evet, bir yandan da ezanımız okunuyor. Ezan okunurken bir ilahi söylemek istiyorum. Evet. <clears throat> İzin verse Rabbim Ravzana gelsem, Ravzana gelsem, o mübarek Ravzana yüzümü sürsem, cemalen kurbanım ya Resulallah, ya Habiballah. Aramızda engel var gelemem ki, yoluna kurbanım ya Resulallah, ya Habiballah. Aramızda engel var gelemem ki, yoluna kurbanım ya Resulallah, ya Habiballah. Evet, bir yandan da portakalların son durumunu göstermek istiyorum şöyle, evet, son hallerini. Evet, suyu sıkılmış portakallar. Evet, şu anda kızım bir şey çıkardı. Evet.
Zencefil.
Zencefil. Evet, zencefil. İçine mi e, portakal? Hmm. Evet. Limon. Ha, portakal suyuna limon e, suyu da ilave ediyoruz. Limon da sıkıyoruz. Evet, tabii ki de kış ayına giriyoruz. E, değerli gün dostlarım. Hayırlı kışlarımız olsun. Hayırlı ömürlerimiz olsun inşallah. Bakalım bu sene çok sıcak geçti. Efendim?
Limona diyorum.
Hmm. Sulu değilmiş herhalde. İşte bazı limonlar nasıl böyle şakır şakır suyu akıyor maşallah. Fark ediyor tabii ki de her şey. Meyvemiz fark ediyor. Hayırlı kışlar, kış ayımız olsun inşallah. Sağlıklı, bereketli. En önemlisi her zaman dediğim gibi sağlık. Evet, makarnamız pişmek üzere. Evet, kremalı makarnaya bayılırım. Çok severim. Peynirli, kremalı. Evet, zencefili kestik. Zencefil yalnız biraz acı benim bildiğim kadarıyla.
Hastayım ya işte.
Hmm. Biraz onun dozunu iyi koymak lazım değil mi? Çok çünkü e, portakalı acı şey yapar suyunu. Ama çok da faydalı. Evet. Kabuğunu soyuyoruz zencefilin. Marketlerde satılıyor bu herhalde. Çorbalara şey de çok güzel oluyor. Ee, Zencefil de konuyor. Bir de bir ne vardı ne?
Zerdeçal.
Zerdeçal. Evet. Zerdeçal da tabii bunların hepsini ölçülü koymak lazım. Ee, çok fazla koymamak lazım. Harika şifa yani. Zencefil, zerdeçal. Evet. Mesela makarnaya fesleğen çok güzel yakışıyor. Makarnaya. Çok severim fesleğenli makarnayı. Makarnayı çeşit çeşit yapmak lazım bence. Yani devamlı salçalı makarna, devamlı yani tabii ki bu bir arzu meselesi. Kimisi devamlı aynı yemeği sever mesela salçalıyı. Ama ben değişik makarna, peynirli, tulum peynirli, beyaz peynirli, kremalı, maydanoz, yeşil soğan harika oluyor. Evet, şu anda kaplarımızı yıkadık. Evet, portakal suyumuz hazır. İçinde zencefil rendeledik. Limon. Evet. Evet, makarnamız. Kana, krema hazır zaten. Evet. Ah gönlüm, ondan bana hayır yok. Ah gönlüm, içerimde derdim çok. Değer miydi bir vicdansız uğruna? Unut onu, boş ver gönlüm. Makarnamız süzüldü bu arada ben türkü söylerken. Evet, şöyle gösteriyorum. Evet, tam da benim sevdiğim makarna şekli. Ah gönlüm, senden bana hayır yok. Ah gönlüm, içerimde derdim çok. Değer miydi bir vicdansız uğruna? Unut onu, boş ver gönlüm. Unut onu, boş ver gönlüm. Evet, kremamız döküldü makarnanın üstüne gönül dostlarım. Evet, birazcık makarnamızın suyundan ilave ettik. Çok nefis gözüküyor gerçekten. Evet, kremalı tavuk da çok güzel oluyor kremalı. Göğüs etini alıyoruz. Göğüs, tavuk göğsünü. Evet, onu kremalı yapıyoruz. Evet, harika oluyor. Kremalı makarna gerçekten çok güzel oluyor. Evet. Tavamızı da karıştırdık.
Evet, ellerine sağlık diyoruz. Rabbim sağlıklı yemeği, güzel yemeği nasip etsin. Evet. Evet. Mutlu akşamlar diliyorum. Güzel akşamlar diliyorum. Evet, huzur diliyorum herkese. Evet, izleyenlere, beğeni atanlara. Evet, çok çok teşekkür ediyorum şimdiden. Evet, tabaklarımıza servis yapılıyor. Evet, mutlu kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.